Bir gün atlarımızı görmek için bir Müslüman gelmişti. Bir süre atlarımızı izledi. Sohbet ettik. Tam gitmeye hazırlanırken saatine baktı ve namaz kılmam gerek. Tabii dedik. Abdest alıp geldi ve namazını kıldı. Namazını kıldıktan sonra bir süre daha sohbet ettik. Ama sohbetimiz esnasında bize İslam hakkında hiçbir şey anlatmadı. Aslında davranışlarıyla gösterdiği örnek çok şey anlatıyordu. Bizi evine yemeğe davet etti. Müslümanların yaşam şekillerinden çok etkilendim. İslam'ı nasıl yaşamak gerektiğinin çok güzel örnekleri oldular. İslam'a dair kitapları okumaya başladım. Sonra Kur'an'ın İngilizce tercümesini okudum. Hristiyan olsam bile ben de Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Kur'an'da anlatıldığı gibi düşünüyordum. Mübarek Ramazan ayı gelmişti. Dedim ki tüm Müslüman arkadaşlarım oruç tutuyor, ben de tutayım. Sonra beş vakit namaz kılmaya başladım. Hem de her gün. Ruhani olarak beni çok rahatlatıyordu. Müslüman arkadaşlarım benim Müslüman olmama çok sevinmişlerdi. Tanıdığım Müslümanlar İslam'ın harika örnekleriydi.